Herkese selam arkadaşlar. Bugün yine bir E T S iki videosuyla daha karşınızdayız. Görmüş olduğunuz Tanju Akdoğan'a ait e, yapımında birçok kişi var tabi. Tırla haritamızda bir rota çizip e, özelliklerini gösterip sizinle yola devam edeceğiz. E T S iki bir nokta otuz yedi e, sürümündeyiz şu anda. E, biliyorsunuz ki cam açma kapatma içerisinde, yani servis içerisinde yürüme özellikleri geldi. E, bence mükemmel oldu. Aracı şöyle dışarıdan göstermeye çalışıyorum size. Kusursuz bir araç olmuş yine her zamanki gibi. Yapımında e, emeği geçen tüm arkadaşların ellerine sağlık. Detaylar harika. Işıklandırmalar mükemmel. İç kısmını da göstermek istiyorum size sabırsızlıkla. Çünkü ben dışından çok e, içine hayran kaldım. Şöyle yapalım. Normal standart görünümde kabin aydınlatmaları beni benden aldı. Aracın linkini e, açıklama kısmına bırakacağım. Oradan indirebilirsiniz. Bence bu araçla uzun yola çıkılır arkadaşlar. Haksız mıyım? Şömine falan, şu alt ışıklandırmalar görüyorsunuz. Volvo, Tanju Akdoğan bence kusursuz olmuş. Yapımında, yayınlanmasında bize ulaştıran arkadaşlara ayrı ayrı hepsine teşekkür ederiz. Şöyle. Araç tamamen hazır geliyor bu arada. Herhangi bir şekilde ee, değişiklik yapmanıza izin vermiyor. Zaten değişiklik yapılacak da bence hiçbir şey yok araçta. Mükemmel. Hadi başlayalım. Of. Özellikle bu ses. Ha, bu arada bu videoda fazla konuşmayı düşünmüyorum.
Çünkü bence benim konuşmamdan çok aracın sesini dinlemeniz daha mantıklı. Ben şu anda sürerken inanılmaz keyif alıyorum araçtan. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız videodan. Ops. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz arkadaşlar. İki tuşa da aynı şeyi atamışım. Arkadaşlar kesinlikle indirip oynayın. Kesinlikle. Şu ses bile kulaklıktan o kadar tatlı geliyor ki. Yani gözlerinizi kapatın. Gerçek bir tırın sesini alıyorsunuz yani. Hadi be abicim, hadi be. Onların gideceği yok. Biz gidelim en iyisi.
İnsanın sürekli ara gazı veresi geliyor ya. Evet. Ben inat ettim geçeceğim diye. Ama maalesef. Dost. Gece modundan sıkılan arkadaşlar var. Ondan kaynaklı şöyle saatlerimizi ileri alalım. Gündüz olarak da aracın nasıl olduğunu göstereyim size. Araç bu şekilde arkadaşlar.
Bir de bu videoya ben gerçekçi yağmur modu ekledim arkadaşlar. Şimdi yağmur yağma ihtimalini biraz daha yükseltip o gerçekçi yağmur seslerini dinleyeceğiz sizle. Dediğim gibi ben bu videoda fazla konuşmayacağım. Zaten araba kendini anlatıyor. Yine yağmur modunun da linkini aşağıya bırakıyorum. İndirmek isteyen, o şekilde oynamak isteyen kesin olacaktır. Çünkü ben denedim, bu videoyu çekmeden önce bir saat, bir buçuk saat ee, resmen arabayı inceledim. Arabayla birazcık gezdim. Evet. Ayağımda terlik olduğu için gazla fren arasına girdi. Arkadaşlar siz siz olun. Terlikle sürmeyin. Hatta ben şu dayıdan bir kurtulabilirsem. Abi bir dursaydın da geçseydim be. Evet arkadaşlar, yağmur yağma ihtimalini de açalım. Biraz da öyle devam edelim. Bu müzik sesinden telif yiyor muyum bilmiyorum ama umarım yemem. Ee, oynayış. Şuradan yağmur yağma ihtimali en yükseğe çekelim. Birazdan yağmur yağmaya başlar. Şimdi o zaman ses dinleyin arkadaşlar.
Abi seni ne olursa olsun bu sefer geçeceğim. Evet, yağmur başladı arkadaşlar. Fazla gaz vermeden şimdi yağmurun sesini dinleyin. Camımız açık kaldı yalnız. Arabayı boşalıyorum ki yağmur sesini net duyun arkadaşlar. Özellikle bu videoyu kulaklıkla izlerseniz o zaman inanılmaz keyif alacağınızı düşünüyorum. Buraya da geçebilir miyiz acaba? Şöyle sinyalimizi yakalım. Evet. Şimdi size bir şey daha göstermek istiyorum. Sol aynaya dikkat edin. Sol cama daha doğrusu. Bakın. Açıyorum. Bunda olacak mı bilmiyorum ama kapattığımda camdaki izi görüyor musunuz arkadaşlar? İnanılmaz gerçekçi yapmışlar. Çok güzel detaylar var. Gelmeseydin ölürdün karşıdan. Şöyle. Tam bir trafik canavarıyım arkadaşlar, görüyorsunuz.
Evet. Bu video tam bir kamu spotu gibi oldu. Hatalı sollama yaparsanız ne olacağını gördünüz arkadaşlar. Allah göstermesin. İnanılmaz kazalar oluyor ve bunlar gerçekten hep dikkatsizlik, hep acele. Evet. Videoyu ileride bitireyim dedim. Evet, burada bir yerde bitireceğim videoyu. Burada bitireceğim arkadaşlar videoyu. İzlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.